Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eski kameranı bir bullet yaptık. Yeni kameramızı getirdik. Ali.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> İşte gördüğünüz gibi bu da arkadaşımın minnoş kedisi. Evet, gördüğünüz gibi FIFA atıyordu. Dedi ki video çekek çek baba. 1-0 Yenilmiş.
Gidiyoruz. Ya çekme lan.
<laughs> Bir bullet millet izleyecek. Çek onu, çek çek. Çek bebek sitelimi çek.
Konuş konuş.
Zaz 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 zaz. Götür. Zaz zaz.
Mehmet. Ali yokken sen gelecek bize. Ben seni döve döve sildirteceğim bu videoyu.